Selam herkese. Yine bir oda videosuyla birlikteyiz. Bu seferki büyük bir oda yenileme videosu olmayacak ama yine de İstanbul'da Hilal'le birlikte kalırken yaşadığım odayı beraber yerleştirelim istedim. Çünkü bu odada neredeyse üç ay boyunca kaldım ve ilk ay sadece yatağım vardı. Odada başka hiçbir şey yoktu. O yüzden bir şeyler almanın vakti gelmişti. İlk olarak odayı sizin için boşalttım. Yatağı da geri çıkarttım ki ilk defa sokuyormuşum <laughs> gibi görünsün diye. Odaya önce yatağımızı yerleştiriyoruz. Burada geçici olarak kalacağım için karyola almamayı tercih ettim. Odayı birazcık eski yaptıklarımdan farklı yapmak istiyordum. Çünkü eğer diğer oda videolarımı izlediyseniz genelde bohem tarzında yapmıştım ve kahverengi, bej tarzında renkler kullanmıştım genellikle. Bu seferki amacım biraz daha renkli bir oda yapmaktı. Pembe, sarı, lila bu tarz renkler kullanacaktım.
Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe
Çok soft bir nevresim takımı aramıştım sarı renkte ama ne yazık ki onu bulamadım ve bu sarıyı kullanmak zorunda kaldım. Olabilir gibi gelmişti ama açtığım an bu renkten nefret ettim arkadaşlar. Hiç istediğim gibi bir renk değildi ama yine de artık başlamıştık video çekmeye ve devamını getirmem gerekiyordu. İade ettim ben bunu ama şimdilik bu şekilde görebilirsiniz. İlham aldığım fotoğraflarla alakası yoktu sarının ama maalesef bu şekilde idare etmek zorunda kaldım. Bir dolabım yoktu. İçeride Hilal'le beraber aynı dolabı kullanıyorduk onunki kocaman olduğu için. Ama yine de odamda üzerimi değiştirdiğim zaman kullanmak için bir askılığım vardı. Bundan Kütahya'daki odamda da vardı. Bence çok kullanışlı. Odaya vermek istediğim havayı versin diye renkli gömleklerimi askıya astım ve altına da renkli çantalarımı ekledim. Daha doğrusu bulabildiğim renkli ne varsa ekledim. Converse'lerim vardı. Onları da ekledim. Sonra çalışma masasının kargosunu açmaya başladım. Keşke bunu daha önce yapsaymışım. En azından açıp bir baksaymışım. Çünkü yapması birazcık uzun sürdü ama gereksiz bir uzunluktu. Çünkü ben başta kutunun içindeki aparatları çıkarmayı unutmuşum ve o şekilde yapmaya uğraştım bir süre.
counting the grains of sand upon the beach. Somehow that number is always out of reach. How can I tell you the way you make me feel? All of my thoughts begin and end with you. All of my thoughts begin and
Gördüğünüz gibi burada her köşede dört tane delik vardı ve ben bunu hiç sorgulamadım neden dört tane diye ve masanın ayağını oraya takmaya çalıştım ama tabii ki de takamadım. Bir süre uğraştıktan sonra olmuyor diyerek bıraktım. Bir tane de komodin almıştım. Burada onun kargosunu açıyorum. Çekmecenin etraftaki küçük dağınık şeyleri toplayabileceğini düşünerek en azından küçük bir depo alanı olsun dedim.
Where does the wind blow, baby? I don't know. But there is a place, I can't tell you where for sure. Falling asleep to rain upon the roof. All of my dreams begin and end with you.
All of my dreams begin and end with you.
Üzerine koymak için de bir tane abajur aldım. Çok tatlı, çok sevdim. Hem rengi çok güzel hem de duruşu da çok güzel. Sonra da komodinin üzerine istediğim şekilde dizayn ettim. Küçük bitkiler ekledim.
I know you like you know me, you know that I know you. Like you know me, you know that I know you.
Ve masayı yapmaya çalışmaya devam ettim. Sonradan fark ettim ki kutunun içinde aparatlar varmış. Çok mantıklı tabii ki de. Önce o aparatları yerleştirmem gerekiyormuş. Ve onların üzerine masanın ayaklarını takmalıymışım. Ama bir önceki aldığım masa bu şekilde değildi. O yüzden direkt ayakları takmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama sorun yok, sonuçta hallettik.
You're all I'll ever need. How can I explain the way you make me feel? All that I can say is, say is, I know you like you know me, you know that I know you. I know you like you know me, you know that I know you. I know you like you know me, you know that I know you. I know you like you know me, you know that I know you.
Masanın üzerini de biraz renklendirmek için bu küçük kutuları almıştım. Gerçekten de sadece renkleri için almıştım bu kutuları ama o kadar çok sevdim ki çok farklı renkleri de vardı. Onları da alacağım. Çünkü hem çok kullanışlılar hem de çok tatlı duruyorlar. Etrafta dağınıklık yapan ne varsa bu kutuların içine koyuyorum. Şu an videoda çok doldurmadım çünkü boş şekilde daha derli toplu gözüküyor.
Maybe they'll be back tomorrow, we will know. How many times do I have to tell you? Early in the morning, you're beautiful too.
Masanın üzerine de dizayn etmeye devam ettim. Kitaplarımı, defterlerimi koydum. Küçük renkli çerçeveler koydum.
Counting the grains of sand upon the beach. Somehow that number is always out of reach. How can I tell you the way you make me feel? All of my thoughts begin and end with you.
Bu aynayı da açmak için video çekmeyi bekliyordum. Pinterest'te de sürekli gördüğüm bir aynaydı ve bunu da çok sevdim.
Nevresimler istediğim gibi durmadı. Oradaki sarının tonunu sevmediğim için yastıktaki sarıyı çıkardım ve pembe olanı ekledim ve üzerine renkli kırlentler ekledim. Bu şekilde en azından daha düzgün göründü ama o sarı nevresimi hala sevmiyorum. <laughs> Uzun zamandan beri starliçe almak istiyordum ve açıkçası bu aldığım starliçenin sonu pek iyi olmadı. Aldıktan iki hafta sonra kendisi hayata gözlerini yummak zorunda kaldı. Sebebini bilmiyorum, bakamadım mı onu da bilmiyorum. Bence çok mutlu olmadığım zamanlar olduğu için enerjimi emmiş de olabilir diye düşünüyorum. Çünkü resmen yanımdayken çürüdü. Ama haftalık suyunu da verdim, güneş almasına da dikkat ettim. Çürümeye başladığını fark ettiğimizde buradaki çiçekçiye götürdük ve starliçelerin normalde çok uzun zaman yaşadığını, büyük ihtimalle bunu bize çürük olarak sattıklarını söyledi. Açıkçası üzüldüm çünkü geldiğinde gayet düzgün görünüyordu ama demek ki kökleri pek de sağlam değilmiş. Bir de küçük starliçelerim vardı. Onlar hala yaşıyor. Bunların bir tanesi Hilal'in, bir tanesi de benim. Ben ikisini de tabii ki odama koydum bu video için. <laughs> Son dokunuşları da yapmaya başladım. Markamızın hırkası yeni bitmişti. Kargolanmak üzere bekliyordu. Onu da askıya astım. Duvara da bir makrome içerisinde sukulent ekledim ve son olarak odam bu şekilde oldu.
Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe they'll be back tomorrow, we will know. How many times do I have to tell you? Early in the morning, you're beautiful too. Early
Umarım beğenmişsinizdir. Ben de ilk defa bu tarzda renkleri odamda kullandım. Bu renklerde eşyalarım hiç olmamıştı ve ilk defa bu odada olmuş oldu. Siz bu videoyu izlerken ben bu odayı çoktan dağıtmış ve eşyaları kendi evime taşımış olacağım. Çünkü şu an kendi evimden editliyorum. Bir sonraki videoda da boş ev turu gelecek. İzlemek isterseniz hepinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye!
all of my thoughts begin and end with you.